Leo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben de Berat.
Hunger Games bayağıdır gelmiyordu.
Bölüm 4'ü oynuyoruz.
Bende balta var.
MCSG serverında üyelik aldık.
Evet.
Yani premium olduk artık. Bu
Set dizdim ben, bir de sana baltam var.
Tamam, neredesin? Ortadayım ben.
Her zaman kaçtığım yazı yere gel, çadırlar var hani. Ya da ilk bölümde kazandığımız yer yok ya. Sen çadırlara gel yukarıda.
Tamam. Dediğimiz gibi arkadaşlar MCSG serverında kayıt aldık. Bu son oyunu oynadığımız en son oyun. <clears throat> Artık videolar MCSG serverında gelecek.
Bir de şunu da unutma. Kanalımız çekiliş olacak. 100 abone olunca MCSG'de üyelik vereceğiz. Artı League of Legends'da RP çekeceğiz. RP çekilişi var.
Tabi bunlar dediğimiz gibi abone olursa, olmadığı sürece <clears throat> bizim de yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz aldık premiumumuzu.
Ben sonradan duyuru videosunu çekeceğim. Bir de yani tek tek kontrol edeceğim. Yani kimse abone olmadan şey yapmadan alamayacak.
Bu son video arkadaşlar. Artık dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum, MCSG serverında gelecek videolar. Ben inşallah ölmem. Onu çok istiyorum. O iki tane golden apple.
Sakın ölme. Sakın bak lütfen.
Ölmemeye çalışacağım da seni bulsam hiç ölmem.
Bende bayağı yemek var.
Karnım açlıktan gebereceğim şu anda.
Çadırları biliyor musun abi?
Abi çadırları biliyorum da oraya geldim. Daha demin adam vardı, geri döndüm.
O adam benim.
O adam sen değilsin. Başka bir adam daha vardı Mehmet.
Neredesin sen?
Kuleyi biliyor musun kule?
Kule, hangi kule? Ejderhaya gel ya en başa. Ortaya.
Evet.
Ama ölmemeye dikkat.
O kılıç.
Neredesin abi?
Altın kılıç, bir tane de iron'um var.
Neredesin?
Demir kaskım da var. Bir dakika, chest boşaltıyorum. Abi bir tane kule vardı. Hani ben sana demiştim birçok şey var diye.
Şey mi? Böyle birçok kapısı var.
Chest var. Aynen.
Tamam. Ama orada ben birçok adam gördüm. Yaşatmazlar beni. Neyse ben.
Beni de yaşatacaklarından bir yaşatmıyor.
Tamam anladım ben.
Kılıç çıktı. Sana da.
Bekle geliyorum. Kule var böyle yıkık parkurlu.
Ama
Orada mısın?
lan ne parkurlusu, orası değil. Onun ilerisinde var yani ya. Hatırlamadım.
Kocaman büyük.
Ha, aynen. İçinde ayrı ayrı odalar var.
Bekle geldim de aşağıda birçok adam var ya.
Çabuk birbirimizi bulmamız lazım. Ayrılınca ölüyoruz. Bir de tekrar söylemiştim. Bayağıdır Minecraft çekmiyorduk. Skywars geldi.
Skywars Mehmet orada videoyu izlediğimde ben yokken serisi gelecek demiş. Yalan arkadaşlar, <laughs> serisi merisi gelmeyecek.
Abi gelsin, ne güzel oyun, hem kısa.
Abi ben onu hiç sevmiyorum. Kısa falan değil. Update'den kolay olsun diye öyle yap.
Ama zevkli.
Hunger Games gelsin. Bunu da çekmiyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben dedim çekeceğiz diye.
Neredesin sen, sus.
<laughs> Hunger Games nereden çıktı?
<laughs>
Kafam karıştı abi ya. Şeye gel. Hii, adam ismi gördüm.
Bahçesindeyim.
Bahçesinde misin? Ortaya gidiyorum abi ben.
Abi oynatma beni ya.
Oynatmıyorum abi, ben şimdi korkuyorum.
Aa, burada adamlar ölmüş, kılıç buldum.
Oradaki chest miydi o, aynen. Ben buradan çıkmak istiyorum hemen.
Ben kalenin bahçesindeyim. Belki aynı yerdeyizdir, beni görmüşsündür.
Daha demin bir isim gör. Aa, iki tane isim var. Eyvah, beni inşallah öldürmezler.
Ölme de. Video fail olmasın. Aa, her yerde bir adamlar ölüyor ya.
Kesin tamam. Aynen de şu adamların ikisini öldürebilirsem süper olur. Oha, üçlü team var Mehmet.
Eyvah eyvah.
İşimiz bayağı zor.
Full altın dizdim ben.
Hemen buluşmamız lazım. Neredesin ya?
Bekle, gereksizleri koyayım.
Kulenin çıkışı nerede acaba? Mezarların yanındayım. Çok korkuyorum.
Neredesin?
Chest bulamıyorum. Aha, buldum.
Birbirimizi kaybedeceğiz.
Iron'ın var mı?
Yok.
Ya ben seni bulurum. Bu server'ı dediğim gibi ilk bölümden de iyi biliyorum da.
Şey var ya, kule falan.
Abi ben zaten kuledeyim.
Bir dakika ya. Biz öleceğiz birbirimizi bulamadan.
Ortaya gelebilir misin?
Gelirim.
Tamam, ortada buluşalım hadi. O hani dedin ya parkurlu bir kule var diye.
Hı.
Oraya gel.
Tamam.
Ama biraz acele et.
Aha adam. Bak, Iron botlu.
Tamam. Alabileceğine eminsen de al. Yoksa da alma.
Kaçıyor zaten. Aa, bir kişi daha.
Kaç kaç kaç, kulenin oraya gel.
Aşağı atladılar. Dur, alırım ben onları. Kapıdan çıktılar. Abi ben kulenin karşısındaki kaledeyim.
Buradan nasıl çıkacağım? Ben de o kaledeydim de birbirimizi bulamayacağımı
Tamam.
bulamayacağımızı anlayınca orada buluşalım dedim. İlk başta zaten hata yaptık.
Arama geldi. Arıyor. Abi sen yazsana onu, aramasın. Videonun ortasında ve karşımda adam var. Skype'tan da yazmasın, söyle.
Abi tam altında bir adam var. Sen misin?
Yok, ben parkurlu kuledeyim. Oraya koşabiliyorsan çabuk koş.
Abi iki kişi var.
Aa, şurada yok, o sen değilmişsin. Mehmet çabuk. Şu anda 3 tane isim görüyorum.
Bekle, geliyorum geliyorum.
Biri bana doğru geliyor.
Tamam.
Şuraya doğru saklanacağım.
Bir tane altın ayakkabılı geliyor sana doğru.
Bir de kaskı var. Altın kaskı değil mi?
Bilmiyorum, sen neredesin ki?
Pustum, şimdi onun gelmesini bekliyorum.
Tamam bak, sakın beni öldürme o.
Geldi.
Aa sen mi?
Aa, bu sensin. <laughs> Abi altın dizdim demedim mi?
<laughs> Abi ben onu sana gelen adam sandım. Gel şurada adamlar var, alalım.
Gel. Bekle, geliyorum. Al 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 şunu al.
Bende yemek var. Altın elma.
Hadi gidelim. Şimdi nerede bunlar?
Bekle, ben biliyorum yerlerini. Birbirimizi bulduğumuza göre oyun bizim.
Şurada bir tane adam görmüştüm de daha demin ama şimdi okum var.
Okun var mı?
Aha, aşağıda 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 demir botlu, bu da demir sana kal.
Okun varsa ver abi ya.
Bir dakika vereceğim. Şu adamı alalım lütfen.
Bekle beni. Zıplayarak vur, damage atıyor.
Ark sesi var. Yardım et.
Lan.
Çık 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 çık.
Diamond.
Yeah. Bana geldi.
Gelsin.
Lazım olan bir şey var mı sana? Demir bot sana çıkmış. Tamam neyse fark etmez, gel.
Bekle.
Şu bifteği yiyeyim de. Yayım olsaydı iyiydi. Al sen kullan. 3 tane okum vardı.
Tam 5 oldu bende de.
Gel şuradan inelim ya.
Bayağıdır survival oynamıyorduk.
Arkadaşlar Survival serisini bitirdik. Neden derseniz ben bilgisayara format attırdım.
Bilgisayar çöktü.
<laughs> Oyunun save dosyası gitti. O yüzden Survival serisine son verdik. Tabi hiç gelmeyecek değil. Mehmet kurarsa serverken bilgisayar.
Tek kit çekelim abi, ne survival ya. Doğukan da var.
Abi tek git. Bilmiyorum ya.
Ben modda oynamayı seviyorum.
Ben de seviyorum da şeylerini bilmiyorum. Hani ne işe yaradıklarını fırınların filan. Bir sürü çeşit çeşit şey.
Furnace'ı. Ya zamanla öğreniriz.
Neyse chestler boş. Iron bulmamız lazım. Gel şöyle gidelim.
Geliyorum.
Neredesin? Gel şöyle gidelim. Hatırlıyor musun? Bir kere ben bu oyunda oynarken sen beni izleyerek şey göstermiştin.
Ne?
Chest göstermiştin.
İzleyerek.
Beni izliyordun, hani sağında chest var, solunda chest var diyordun. Aa bak burada bir tane var ama bunu almışlardır. Aa almamışlar, çakmak taşı, neyse. Ok yaparız. Gel takip et.
Buralara kimse gelmez ki. Yukarılara bakmak lazım.
Oo. Aa, şurada bir kulübe gibi bir yer var. Bir tane chest
Kaç kişi kaldı baksana.
olması lazım.
8 kişi kalmışız. 2 tane altın buldum.
Tamam. Ben de aşağıda chest buldum şimdi. Videoları ben çekemiyorum. Genellikle hep Mehmet çekiyor. Neden derseniz hem benim bilgisayarım kaldırmıyor hem de introdan falan pek anlamıyorum.
Ben Vegas Pro, Render filan.
Yani bilgisayar hem oyun hem video kaldırmıyor. Acayip kasar. Gerçi Mehmet'te de videoları izlediğimde görüyorum biraz kasıyor oyun onda da.
Abi ben bilgisayarıma işlemci alacağım. Çok yüz binlerce program var. Kastırıyor. Ya format atacağım. Zaten format attırırsam işlemci de alırım. i7.
Abi neden almıyorsun?
Bilmem. Uğraşmak istemiyorum.
Ya format attırsan bile yeter biliyor musun? Sen bana hatırlıyorum buralarda bir yerde chest var demiştim. Ben bir saat o chest'i aramıştım.
Yürü ya adam öldürmeye.
Akşam oluyor, ortayı savunalım.
Nereden gidiyorsun?
Aa, chest.
Yürü chest'i boş ver şimdi.
Gel sen beni. Ah tamam, çık oradan.
Lavlara dikkat et.
Obsidian. Ona genellikle.
Sana dikkat et <laughs> dedim, ben düşerim.
Hey, anan ay, tövbe estağfurullah. <laughs> Ben gidiyordum arkanız.
Hadi abi çabuk ortaya gel.
Düşünsene bir, acaba Metin 2'nin serisini yapan var mıdır?
Abi ben
Ha?
var dizilerini gördüm, çok salak saçma şeyler. Onu izleyen kitle. En güzel oyun League of Legends. Legends.
Ya Metin 2'yi de ben beğeniyorum da gerçeğini beğenmiyorum. PvP'si daha güzel.
Adam ortada.
Adam var. 3 kişi hem de. Golden Apple'larımızı yiyelim mi?
Şimdi gerek yok. Görmediler hala.
Tamam git.
Golden Apple'ya dal.
Gördüler. Bekle bekle gelsin onlar gelirken dal şimdilik hiçbir yukarıdalar.
Ben oklayacağım. Aa, yanlışlıkla ok attım. Toplamışlardır chestleri.
Bu şey olmadı ki.
Aa, sen vuruyormuşsun.
<laughs>
Boşu boşuna elmayı yedim. Bir dakikası.
Ay chestler boşa ay doldu zannettim.
Yenilenmedi ki.
Genellikle chest dolarken şimşek de çarpıyor da.
Çarpıyor.
Aa yenilendi.
Altın kılıç. Bir şey yok ki.
Aynen.
Aa, demir.
Ne olmuş yani?
Demir kılıç yap. Stick de vardı.
Adamlar geldi. Öldürdüm. Korur musun beni?
Vuruyorum. Geliyorlar çabuk.
Yaptım.
Okluyor. Lan seni.
Yardım et, yardım et. Çok güzel.
Okluyor.
Öleceğim.
Vurdum ben onu.
Kaç tane oku var ya?
Oo, baksana bana şimdi.
Oh yeah. Bir tane iron ingotum varsa sana da şey yapayım, ingot.
Yok.
Iron. Adam kaçıyor, onu öldüreyim ben.
Gel altın pantolon falan vereyim mi?
İsterim de bir saniye.
Başka 4 tane.
Orada adam. Adam burada, adam burada, adam burada.
Ölme. Çekil. Çekil dediğim sana vurdum.
Oo, bir dakika şu pantolonu alayım ben.
Ben bayağı düzdüm setimi. Bana gelmek yürek ister.
Ben geleceğim ama.
Senin de kılıcın var. Adam sanki buralarda. 3 kişi kalmışız. Bir kişi. Onu da öldürelim.
Şunu giyeyim.
Ben gidiyorum, adamı tahmin ediyorum sanki.
Ortadaki adam
Iron'ım var mı?
vardı bir saniye.
Kaç tane var?
2.
Oo, bende stick de var. 6 tane altınım var. Ortadaki sen misin?
Kaç tane Steam var?
Benim mi? 2.
Verir misiniz?
Diamond mi yapacaksın? Al.
Evet.
Adam orada. Gördüm bak.
Nerede?
Kaleye doğru. Çabuk bana iron kılıç at.
Al.
Gel. Ben adamı kovalayacağım abi, her türlü alırım.
24 tane Apple'ım var.
O
Burada mı adam?
adama ok atıyorum abi, bir şey olmuyor.
Lag, lanet olası lag.
Öldü mü? Çıktı. İkimiz kaldık.
Oyunda. Bir dakika, ortaya gidelim.
<laughs> Uzun süre sonra bir Hunger Games gelecek.
İlk oyunda kazandık.
Evet. Hiç fail olmadan. Bekle.
Başlayalım mı, ne dersin?
Başla.
Oklardan iyi sıyrılırım.
Okum bitti. Altın elma yedi. Bir oyun daha kazandım. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere.
İyi. Sen kazanmadın.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Hadi be.